Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan Critical Ops oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Android'de, yani iOS'ta oluyor mu hiçbir fikrim yok, o yüzden Android'de nasıl bedavaya kredi kasarsınız bunu göstereceğim. Parayla, yani kredi elde etmenin bir parayla olan yöntemi var, bir de bedava olan yöntemi var bildiğiniz gibi. Öncelikle en basit yöntem, en basit demeyeyim, en bilindik yöntem. Sol üstteki profilinize tıklıyorsunuz. Burada Milestones var. Türkçesine ilerlemeler gibi bir şey herhalde sanırım. Buradan mesela kill aldıkça size kredi veriyor. Veya silahlarla, farklı silahlarla kill aldıkça kredi veriyor. Mesela benim Oratör'de 272 killim varmış. Şu 400 olunca 30 kredi alacağım. AUG'da 9 olunca 40, SG'de 4 olunca 30. İşte bıçakta, bombada hepsinde var. Bütün silahlarda bulabilirsiniz. Bir de total killiniz var. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem olarak store'a giriyorsunuz. Markete giriyorsunuz sol alttan. Buradan en üsttekine tıklıyorsunuz. Ve aşağı indiğinizde böyle bir kısım var. Video izleyerek günde 10 video izleyebiliyorsunuz. Ard arda, yani 5 dakika arayla videolar izleyebiliyorsunuz. Ard arda hemen izleyemiyorsunuz. Yani günlük 60 kredi deseniz en temizinden. Bir de bir sezonun 30 gün sürdüğünü varsayarsanız, hani diğer sezon gelmeden çok rahat bir şekilde 1000 kredi geçebilirsiniz. Her gün sadece yarım saatinizi ayırarak, 5 dakika beklemeler dahil. 35 dakika falan oluyor. 35 dakikanızı ayırarak her gün 60 krediyi alın. Az çok demeyin. Oyuna para yatırmıyorsanız. Ve son seçeneğimiz yine markette bu video izleme seçeneğinin yanında. Bu en çok kredi kasabileceğiniz yöntem. Daha farklı bir, yani dış etkene bağlı olarak burada görev tamamlama yeri var. Buraya giriyorsunuz. Burada bir sürü farklı oyun var. Ben önceden yapıyordum ilk para yatırmadan önce. Bazılarını biraz yaptım, bazıları devam ediyor, bazılarını bitirdim. Bir tane bitirmişim. Mesela şimdi şey yapmayacağım. Oyun isimlerine çok takılmayın. Rastgele giriyorum. En üsttekine girdim. Burada avantajlı olanlar var, olmayanlar var. Mesela ilk 3 25 level'a o 3 kredi, 1500. 988. Yani böyle bir oyun bağımlısı değilseniz buna boşuna zaman harcamayın.
Böyle tek tek girip bakın. 900 level 117 kredi. Geç abi yani. Buna gerek yok. Bu bir ay sürer büyük ihtimal bunu yapmak. Mesela bu oyun. Bilmiyorum nasıl bir oyun. 600 metre 10 kredi, 1000 metre 35 kredi. Yine avantajsız. Şöyle bakıyorum biraz ne avantajlı olabilir. Mesela bu oyun biraz daha avantajlı olabilir. Yine uzun vadeli ama. Hani arada girip oynarsınız, 14 günde tamamlanması gerekiyormuş. Olabilir. Veya şu hızlıca sadece yükleme oyunları var. 10 level'a ulaş diyor. Gerçi bu değil öyle. İşte mesela 25 level diyor. 71 kredi. Bence iyi. Yapılabilir gibi. 15 level 19 kredi. Hiç yoktan en azından bedavaya, hani oyuna para yatırmıyorsanız ama gerçekten oyunu önemsiyorsanız ve oynuyorsanız böyle yöntemlerle kredi kasabilirsiniz. Bilmiyorum ben, yani bunu herkesin bildiğini düşünüyordum ama oyun maçlarda böyle birkaç soran kişiye denk geldim başkalarına, hani ne yapabilirim diye. Aklıma geldi böyle video çekeyim diye. Yakın zamanda bu arada dediğim gibi daha önceki videolarda operasyonu bitirdiğim için bir kasa açılış videosu yapacağız. Şu an teklif yok. Gold paket almayı düşünüyorum ama birkaç, yani bir hafta falan sonra büyük ihtimal, şu an olmayacak. Ona göre yine bir kasa açılışı yaparız. Summer Case açabilirim eğer gitmezse. Güzel bir kasa. Bıçakları çok güzel. Eldivenleri, şu eldiveni çok sevdim. Bu eldiven de güzel aslında. Ama bıçakları gerçekten çok güzel. Özellikle şu çok güzel. Bu çok güzel. Remix. Karambiti çok güzel. Efektleri falan filan. Bence bunlar hepsi güzel yani. <laughs> Evet, böyleydi. Bugünlük kısa bir video attım. Atayım dedim. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.